Değerli tarih severler, hepinize merhabalar. Yine tartışmalı bir konuyla karşı karşıyayız. Genel olarak tarihçilerimiz derslerinde ya da kitaplarında enteresan bilgilerden bahsediyor. Acaba bunlar gerçek bir tarihte yeri var mı? Bir tarihi bilgiyi kanıtlamamızın tek yolu kaynaklara dayanmaktadır. Tarihte vakvak ağacı diye bir ağaç var mı ve bu ağaç bugün bulunuyor? Hatta bazı meslektaşlarım bu ağacın Türkiye'ye girişinin yasak olduğunu ve meyvelerinin yüksek fiyatta satıldığı gibi birçok bilgi vermektedirler. İşte bu videoda bunu açıklayacağız. Bu bilgiyi Hababam sınıfındaki Kemal Sunal'ın müfettişin sorduğu sorulara verdiği cevaplarla aynı seviyede.
Adın ne?
Hazreti Ebubekir.
Adın ne adın?
Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Sen kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Roma'yı kim yaktı?
Anam!
Evladım, senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman!
İlk halife kimdir?
İmparator Neron!
Vakayı Vakvakiye denilen olay bin altı yüz elli altı dördüncü Mehmet Avcı Mehmet döneminde yaşanmaktadır. Yeniçeriler otuz altı devlet adamının rüşvet aldığını iddia ederek saraya yürümüş ve saraydan bu kişilerin idamını istemiştir. Ve idam edilmişler. Yeniçeriler Sultanahmet'teki çınar ağaçlarına kafaları olmayan bu cesetleri ayaklarından bağlayarak asmışlar. Ayaktan bağlanmış sallanan insanları İstanbul halkı vakvak ağacındaki meyvelere benzetmiş. Bu nedenle vakayı vakvakiye yani vakvak olayı demişler. Minyatürlerde sadece kafalar çizilmiş, yerde kafalar var, dallarda kafalar var. Ancak vakvak mitolojisindeki tasvir edilen tam olarak bu şekilde değil. İslam halk mitolojisinde insan bedeni ya da insan kafası şeklinde meyve veren bir cehennem ağacı tasviriyle karşımıza çıkmaktadır. Vakvak ağacının on altıncı yüzyılda Miftah al-Fuzuli adlı kitap içerisinde bulunan bir vakvak ağacı figürü. İslamiyet'in temel kaynaklarında yer almayan bu efsanevi ağacın cehennemde var olduğuna dair inanç tamamen şehir efsanesidir. Ancak inancı doğuran efsaneler Müslüman yazarların pek çok kitabında yer almıştır. Aslında efsanelerin arka planında Hint mitolojisi yatmaktadır. Hint mitolojisindeki bu tasvir İslam mitolojisine ve oradan da Anadolu'daki Türklerin hayal gücüne girmeyi başarmıştır. İslami versiyonu bu minyatürde görülüyor. Ağacın meyveleri insan görünümlü. Rivayete göre Müslüman denizciler sekiz yıl bir deniz seferinde bir adada kaya üzerinde dalları kırmızı, yaprakları yeşil bir ağaç görürler. Ancak bu ağacın meyveleri altı yedi parmak boyunda çocuklardır. Başları ağaca yapışık, İnsan şekilli meyveler konuşamıyor. Ellerini ve ayaklarını oynatabiliyorlardır. Hatta gülme gibi yüz mimikleri de sergileyebiliyorlardır. Meyveler dallarından koparılınca kısa sürede ölmektedirler. İşte bu rivayet akıllı girişimcileri harekete geçirmiş. İnsan şeklinde küçük kafaları dallara bağlı bazı tarihçi arkadaşlarımız bunu gerçek zannediyor. Aslında bu tip şeyler Uzak Doğu'da yapılıyor. Japonya'da, Endonezya'da kalıplara koyup insan şekilli meyveler çıkartmak. Örneğin salatalık, armut, elma gibi meyveleri kalıplara koyuyorlar. Kalıplarda büyürken de dalda bu şekilde alıyorlar. Kabağı kalıba koymuşlar. Yani gerçekte böyle bir şey yok. Japonların kare karpuz yapması gibi bir şey bu. İnsan şeklindeki meyveyi koparttıktan sonraki durumu. İnsanlar bunun ticaretini yapıyor. Plastik kaplara koyuyorlar. Dallardan büyüyor. Sonuç itibariyle vakvak ağacı diye bir ağaç gerçekte yok. Sadece mitolojik bir ağaçtır. Bilimle kalmaya devam edin. Görüşmek dileğiyle. Esen kalınız.